Merhaba sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim fırında tavuk butu bol zebzeli. Gerekli malzemelerimiz 8 kişilik için yapıyoruz. 1 kilo tavuk butu, 1 kase arpacık soğanlarımız var. 13 adet patates orta boy, 3 adet domates, 2 adet kapya biberi, 6 adet yeşil biber, 2 adet havuç, 4 adet kabak, 1 yemek kaşığı salça, 1 yemek kaşığı pul biberi, 1 yemek kaşığı kekik, 1 yemek kaşığı tuz ve yağ. Evet, butlarımızı alıyoruz. Özellikle derilerini yüzmedim. Derili yapılıyor zaten. Özelliği olur. Havuçlarımızı dörde bölüyoruz. 2 adet havucumuzu dörde bölüyoruz. Biberlerimizi de bu şekilde doğruyoruz. İri iri. Kapya biberlerimizi de aynı şekilde iri doğramıştım. Şöyle almak istiyorum tabağa. Kabakları ikiye bölüyoruz. Doğramıyoruz kabakları. Şöyle ikiye bölüp atıyoruz. Domatesleri de aynı şekil ikiye bölüyorum. Doğramıyorum domatesleri. Patateslerimizi de ikiye bölüyoruz. Bu şekil. Arpacık soğanlarımızı alıyoruz içine. Şimdi bunu büyük bir kapta karıştıracağım. Etrafını önce topluyorum. Şu tabağımın içine salçayı ekleyeceğim. Ve az bir şey su. Kesinlikle su katmıyoruz bu yemeğe. Şöyle az bir şey suyla karıştırıyorum. Naneyi döküyoruz. Kekiği pardon. Bir yemek kaşığı tuzu ekliyorum. Bir yemek kaşığı pul biberimi ekliyorum. Buraya sıvı yağ alacağım. Şöyle bir miktar su bardağı kadar döküyoruz.
Ve bunu iyice karıştırıyoruz salçayı. Salçayı da ekliyorum. Karıştırıyoruz. Kesinlikle ben buna su katmadım. Su katmıyoruz. Sebze yemeğine kesinlikle fırında yaptığınız zaman su katmayın. Tabii sonra sulanıyor. Şöyle iyice karıştırıyoruz. Ve bunu iyi yerleştiriyorum. Arpacık soğanları şu şekilde attım. Tam attık, doğramadık. Şöyle. Evet, geri kalan sosunu da ilave ediyorum. Önceden fırınımı 250 derece fırın açmıştım ve bunu fırına alıyoruz. Bismillah. Evet, yemeğimiz pişti, fırından alıyoruz. Güzel pişmiş yemekler. Evet, hemen sunumunu hazırlıyoruz.
Evet sevgili takipçilerim, bugünkü videom bu kadar. Bir dahaki videodan görüşmek üzere. Hoşça kalın.